Güzelim benim. Hadi eşyalarımızı alalım. Gidelim buradan hadi.
Ben gelmeyeceğim Zeynep abla. Burada kalacağım.
Kader, sen niye bizimle gelmek istemiyorsun?
Annem sizin evinizde bana annelik yapamıyormuş. Sevemiyormuş beni. Burada kalırsam her gün gelip bana annelik yapacağını söyledi.
Ben konuşurum annenle. Sen burada kalamazsın Kader.
Zeynep abla olmaz.
Kader niye böyle yapıyorsun? Yapma.
Gidemem.
Tamam. Tamam.
Çıldırmış çocuğu. Sana burada annelik yapamam ama orada yaparım demiş.
Tamam ağlama. Ben halledeceğim. Ağlama.
Nasıl neyini halledeceksiniz Serhat Bey? Ne yapacaksınız, karınızın kalbine merhamet mi koyacaksınız?
Belki güneş doğacaktır yeniden.